Gel bakalım.
Çay, çay, çay demlendi, çay demlendi.
Gel bakalım.
Bak bir çay demlendi, çay kat gari içelim ya. Soğudu oldu.
Bakalım.
Bakalım.
Kat hadi kat.
Bakalım.
Olmuş.
Oturmuş mu?
Olmuş.
Ama
İştecik sinek. İşte. İşte. Hop. Yakalayamadım.
Aha, aha. Gidiyor.
Hadi kat gari çayı.
Kat şunu.
dur, dur.
Çay kat.
Bakalım.
Yakalama, yakalama. Yakalama.
Neden?
Hayır.
Neden?
Hadi şu çayı kat gari ya. Kızım. Orada değil sinek. Orada değil, değil.
Gördüm.
Hayır orada değil. Buraya gel sinek.
Bak gördüm.
Buraya gel sinek. Hadi koş. Çayın katı.
Şeker misin kuzum?
Kaçtı sinek. Kaçtı, kaçtı.
Neredesin kuzum?
Neredesin?
Kuzun mu sinek senin?
Neredesin?
Kuzum hadi sen de kat çayı.
Hı?
Çayı kat.
Çay kat babana çay.
Tamam, şurası.
Ya soğuk çay içilir mi?
Aa, düştüm.
Beceriksiz.
Baba düştüm.
Güzelce hadi bıktım senden, bıktım.
Anam bıkmadı.
Bıktım senden.
Hayır de.
Hadi çabuk kat.
Bak bakalım.
Beceriksiz. Hadi.
Bak şurada bakalım.
Ve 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 bakalım ben.
Sakın dökme.
Yine döküldü işte. Yine döküldü.
Tamam.
Yine döküldü bu.
Hepsini döktük.
Aa, dur dur dur.
Aa, yodu.
Ne oldu?
Pis.
Para.
Pis bardakla kayıyor elimde.